Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet çocuklar, bugün bu videomuzda meyveleri öğreneceğiz.
Evet.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hangi meyve gelsin?
Hmm.
Çilek mi?
Çilek.
Hadi bakalım çilek gelsin. Burada bir sürü çilek var. Evet. Çilek çok lezzetli değil mi? Tatlı mı tatlı bir meyve. Evet.
Şekerli.
Öyle mi?
Hmm.
Tamam. Evet Serhancığım. <laughs> Enes çok gidiyor. <laughs> Başka hangi meyve istersin? Hangi meyveyi getireyim?
Hmm.
Muz ister misin?
Muz isterim.
Aa, al sana muz. Bu da muz çocuklar.
Ma.
Al sana elma.
Hmm.
Başka?
Hmm.
Şimdi sana çok güzel bir meyve gönderiyorum. Ve sana erik. Erik ekşi oluyor değil mi biraz? Evet ama tadı çok güzel oluyor. <laughs> Şimdi sana şeftali. Evet. Şimdi çok güzel bir meyve daha geliyor. Al sana karpuz. Karpuz da güzel değil mi? Evet. Bir tane daha geliyor. Üzüm. <laughs> Bu üzüm salkımları çok lezzetli oluyor biliyorsunuz mu?
Hmm.
Evet. Şimdi ne gelsin?
Be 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 be.
Kavun. <laughs> Başka ne gelsin? Al sana kiraz. Uy, bu kirazlar çok tatlı. Bunları kulaklarımıza takıyorduk biz küpe diye değil mi? Evet, çok lezzetli oluyor bunlar.
Dam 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 dam.
Bu da vişne. Bu da bunun ekşisi değil mi biraz? Evet ama bu da çok tatlı ve çok sağlıklı değil mi anneciğim? Evet. Başka ne getireyim acaba? Ne getireyim? Ananas. Evet, ananas da çok güzel. Ve avokado. Ve bu çok sağlıklı biliyorsunuz mu? Evet. Ve şimdi ne gelsin son defa? Hangi meyve gelsin? Ne istersiniz? He çocuklar?
Hmm.
Ve armut geldi. Hadi Enes de yesin. Ye Enes. Nam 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 nam.
Nam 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 nam.
Nam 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 nam. <laughs> Alın sizi. Buralarda, buralarda, buralarda bir sürü bir sürü meyveler koyuyorum. Bu meyveleri yiyin, tamam mı?
Ham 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 ham
Hadi size afiyet olsun. Görüşürüz. Bye bye.
ham. Bye bye.